Maça Kahramanmaraşspor başlıyor. Maçın hakemi Vahap Beyaz. Kahramanmaraşspor hata. Yaşar hatası ancak defans tehlikeyi önlüyor. Tekin ve tekrar Yaşar. Sarıyer hata. Sercan sert vuruyor, Ferhat. Erdal. Erdal ceza alanı içinde, vuruş Ferhat. Musa. Kaleci Yaşar. Soner'in vuruşunda Yaşar topu kontrol etti. Sercan'ın köşe atışı. Tekin çizgiden çeviriyorlar. Serbest atışı Cem kullanacak. Ferhat. Vuruş yine defans önlüyor. Engin'in vuruşunda Kahramanmaraşspor defansı başarılı. Mustafa Yücedağ'dan Cem. Onun ortası Silva'nın vuruşunda top dışarıda. Engin. Erdal. Başarılı hareketler Erdal. Muammer pozisyonunu bozuyor. Mustafa Yücedağ. Atak devam ediyor. Mustafa Yücedağ. Ferhat ve top dışarıda. Yusuf Ziya Öniş Stadı'ndaki seyirciler bol gol pozisyonlu bir karşılaşma seyrediyorlar. Erdal'dan önce Ferhat. Barbaros ve top dışarıda. Yaşar. Soner, sonuç gelmiyor. Cem. İlk yarı 0-0 sona eriyor. İkinci yarıda Engin'in yerine oyuna giren Fikret. Mustafa Yücedağ ve vuruşunda top ağlarda. Dakika 53, Sarıyer 1, Kahramanmaraşspor 0. Fikret'in pası, Mustafa Yücedağ'ın vuruşu ve durum 1-0 oluyor. Yine Fikret, ikinci yarıda oyuna girmesiyle birlikte Sarıyer'in hücum etkinliği fazlalaşıyor. Ferhat. Fikret. Cengiz. Cengiz ceza alanı içinde, Erdal boş pozisyonda, dakika 85 ve durum 2-0. Pozisyon tekrar ekranlarınıza geldi.
Ve bu golün bir dakika sonrası yine Fikret'le başlayan bir Sarıyer atağı. Erdal, hakem Vahap Beyaz devam diyor. Boş pozisyonda Feridun ve durum 3-0 oluyor. Dakika 86. İkinci 45 dakika içinde Silva'nın yerine oyuna giren Feridun takımının 3. golünü atıyor. İlk yarıya gol sığdıramayan Sarıyer son 5 dakikaya 2 gol sığdırıyor. Sarıyerli taraftarlar sevinç içinde. Ve Sarıyer Yusuf Ziya Öniş Stadı'ndan 3 puanı Kahramanmaraşspor karşısındaki 3-0'lık galibiyetle çıkarıyor.